Merhaba arkadaşlar, Django üç derslerine devam ediyoruz. Şimdi geçen dersimizde ne yapmıştık? Burada görmüş olduğunuz gibi her bir öğretmene ait tekil sayfaları oluşturmuştuk. Bu öğretmenlerin tekil sayfaları üzerinden ne yapabiliyorduk? Şurada o öğretmene ait olan her bir kursu görebiliyorduk. Ayrıca, ayrıyeten buradaki kursları da tıkladığımızda ne yapabiliyorduk? O kursun tekil sayfasına gidebiliyorduk ve aşağıda da o kursla ilgili hocanın sayfasını bulabiliyorduk. Buradan tekrar hocanın sayfasına geliyorduk. Böyle görmüş olduğunuz gibi hocayla kurs arasındaki ilişkiyi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada kurslar sayfamıza geldiğimiz zaman öncelikli olarak şurada görmüş olduğunuz bir search butonu var. Bu search butonuna gelmeden önce arkadaşlar ben şurada bir buradaki kurslar sayfasında bir düzenleme yapacağım kod tarafında. Şimdi gelelim, bir kere kurs H T M L'i açıyorum şuradan. Template Courses H T M L'e geldim. Şimdi burada Courses H T M L'de şurada bir hocanın belirttiği, hocaların olduğu bir alan var. Buna gerek yok çünkü biz burada tüm kursları listeliyoruz. Geliyorum buradan. Şurada dikkat ederseniz aşağıda bu widget search alanı Courses H T M L'de şurada bakın block author'lu olan bir yer var. Geliyorum. Onu siliyorum. Oradan kurtulalım. Şöyle kaydettim. Bakın sayfayı refresh ettiğim zaman artık o kısma gerek yok. Şimdi buraya pagination ekleyebiliriz. Pagination ekleyeceğimizi nasıl ekleyeceğimizi biliyoruz. Gerçi onu class based component'a yapmıştık. Burada function based component üzerinden de pagination üzerine konuşuruz olmadı. Şimdilik ne yapacağız? Şimdi şurada gördüğüm search alanını dedik ama halen daha yapacağım düzenlemeyi yapmadık. Bakın courses nokta view klasörüne geldiğim zaman bakın burada tag list var. Tag list, kategori list ve şurada kurs list var. Şurada detay sayfası var. Bakın geliyorum şurada tag listi kopyaladım. Tamam mı? Kategori listi kopyaladım. Şöyle Ctrl X ile şeyin altına yazıyorum. Daha kolay görünmesi açısından. İşte course list, kategori list ve tag list şeklinde ilerliyoruz. Şimdi buraya dikkat ettiğimizde ne var? Course list'e de bakalım. Bakın şurada görmüş olduğumuz kursları listeliyoruz. Burada. Şurada order by durum var yalnızca. Onu hepsini ekleyebiliriz. Yani hem kategoride listelediğimizde hem de tag tag'a göre listelediğimizi şuradaki order by kalabilir. Yani söylemeye çalıştığım şey şu. Bakın şuradaki kursların çağrılış şeklini göz önünde bulundurmayın şimdilik.
Diğerlerinin tamamının hepsi, bakın diğer şu ifadenin tamamının hepsi ne yapıyor? Hep aynı işlemleri yapıyor dikkat edersiniz. Ben ne yapacağım şimdi arkadaşım? Ben bunların hepsini tek bir view'in, tek bir function based view'in içerisine yerleştireceğim. Şimdilik şuraya geliyorum bakın. Şöyle şunu bir yoruma alayım, tamam mı? Course listi bir yoruma aldım. Şöyle def course list şeklinde ne yapıyorum? Yeni bir view oluşturacağım. İlk parametre olarak ne yapacak bu? Request olarak neyi alacak? Request'i aldı ilk parametre olarak. Şimdi ikinci parametre olarak ne yapıyoruz? Şimdi şuradaki course listimizde bir parametre yok. Kategori liste kategori slug parametresi, tag listede tag slug parametresi var, tamam mı? İşte ben bu iki parametreyi de şuradaki course liste default olarak, varsayılan olarak yerleştireceğim. Bakın nasıl yapacağım. Yazdıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Kategori slug ilk durumda bakın none olacak, tamam mı? Yani ben herhangi bir şekilde şurası kategori olmadığı zaman bana direkt tüm kursları listeleyecek. Kategori slug ve tag slug ne olacak arkadaşım? None olacak ilk durumda. İlk durumda şunu none olacak dedik. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ise kategorilere göre farklı bir sayfa gelecek, tamam mı? Taglara göre de farklı bir sayfa gelecek. Şimdi template olarak aynı template kullanacaklar ama işte web design'a tıkladığımız zaman web design ile ilgili olan sayfa gelecek. Şuradaki tag'a da tıkladığımız zaman ne yapacak? Buradaki tagla ilgili içerik gelecek. Yani farklı sayfa değil de farklı içerik olarak düşünün onu. Ancak burada belirlerken diyorum ki arkadaşım, öncelikli olarak kategori page none olacak. Çünkü başlangıçta hala ne yapıyorum ben? Kategori slug ve tag slug'ı none olarak düşünüyorum. Yani yok düşünüyorum. Bu tarz durumda bizim klasik kurs H T M L'i gelecek. Kategori page none, sonra tag page ne olacak? None olacak. Okey. Şimdi devam edelim. Kategori ve tag page'e none dedik. Categories neye işareti olacak burada? Eğer categories kullanırsak şöyle categories diyorum bakın. Categories'i yine kategori modelinden tüm objeleri alacağız. Aynı şekilde tagler de taglerden tüm objeleri alacağız bakın. Çünkü Objelerde ve taglerde herhangi bir filtreleme yapmamıza gerek yok. Olduğu gibi alıyoruz. Şimdi burada diyorum ki eğer kategori varsa, yani ne diyorum buna? If kategori slug none değilse, none olmadığı durumda ben ne yapacağım arkadaşım? Önce kategori page'i belirleyeceğim, değil mi? Kategori page. Şimdi buradaki kategori page neye eşit olacak? Get object or four oh four. Önce şuraya yazalım four oh four şeklinde. Açtık kapattık metodumuzu. Şimdi dokümantasyondan bakalım bu ne işe yarıyormuş. Şimdi dokümantasyonda get object or four oh four yazdığımızda, tamam mı? Burada söylemeye çalıştığımız şey şu aslında. Biz ne yapıyoruz? Biz burada bir objenin, yani bizim buradaki örneğimizde kategori sayfası. Öncelikle biz bunu none olarak tamam tanımlıyoruz, tamam mı? Ancak none olmadığı durumda burada kategori sayfası biz varmış gibi davranacağız. Ancak yine de bu objenin olmadığı bir durum için bize four oh four ya objeyi varmış gibi davranacak, ilgili kategorideki kursları gösterecek ya da four oh four herhangi bir geri dönüş yokmuş gibi davranacak. Şimdi dokümantasyona baktığımız zaman, tamam mı? Ne yapıyoruz dokümantasyon için? Get object or four oh four Django şeklinde yazdığınız zaman dokümantasyon, ilk gelen linkteki dokümantasyonu yapacaksınız. Bakın burada şunların direkt hiç anlaşılmaz olduğunu düşün, tamam mı? Direkt örnekler üzerine gidelim. Şimdi ne yapıyor burada? Bak burada bir query set oluşturmuş. Ve ne yapıyor? İlgili kitapları filtreliyor, tamam mı? Ve burada eğer gelirse query set'i kullanacaksınız diyor. Bir şekilde ya query set sana bir sonuç döndüğünde onu göstereceksin. Dönmediğinde de four oh four, yani içerik olmadığı hata sayfasını göstereceksin. Şimdi şurada da mesela bir hata örneği vermiş. Şimdi geliyoruz. Burada bizim örneğimizde ne dedik? Get object or four oh four dedik, tamam mı? Tabii bunun için öncelikle ne yapmamız lazım? Django Shortcuts'tan four oh four'u, get object or four oh four'u import etmemiz lazım. Bakın geliyorum. Ctrl C. Bir arada hemen şunu söyleyeyim. Ben mesela burada get object or four oh four'un işte şurada shortcuts'tan import edildiğini aklımda değil şimdi. Bilmek zorunda değilim. İşte bu nedenden dokümantasyon kullanımı var, tamam mı? Şurada hemen Django Shortcuts'tan get object or four oh four'u kopyalıyorum. Şurada yukarıda zaten render'ı kopyalıyorum oradan. Şuraya yerleştirelim, tamam mı? Şimdi aldık. Get object or four oh four diyoruz. Peki hangi modeli kullanacak burada? Kategori modelini kullanacak. Aynı zamanda buradaki kategoriye ait olan slug neye eşit olacak? Bak şu kategori slug'a eşit olacak. Çünkü nedir kategori slug bizim için şey değil, none değil. Bakın slug Neye eşit oluyor? Kategori slug, slug'a eşit olacak. Ya şuradaki hocam, şuradaki slug nereden geldi? E buradaki slug kategori modelinden geldi. Bakın geliyorum. Courses'taydı sanırım. Modelde, kategori modelinde işte şuradaki slug'dan geliyor. Tamam mı? Onu unutmayın. Geldik bu şekilde ne yaptık? Ha, bu durumda artık kategorimiz ne? Kategorimiz none değil. O zaman ne olacak? Biz göndereceğimiz kursları filtreleyebiliriz. Hemen geliyorum. Diyorum ki bakın. Courses neye eşit olacak bu? Course modelindeki tüm kurs objelerini alacağız. Objects nokta diyoruz. Tabii tümünü almadan önce ne yapacağız? Filtreden geçireceğiz buradaki kategori slug'a göre. Ancak bizim için genel bir filtre daha var. Available true olacak. Available true ve sonra da kategoride neye eşit olacak arkadaşım? Kategori page'e eşit olacak. Kategori page'e eşit olacak, tamam mı? Buradan kaydettiğimiz zaman hata almadık. Şimdi kategori slug bu şekilde. Bunun aynısını tag slug içinde yapacak. Anlatabiliyor muyum? Aynısını. Geliyorum bakın. Tabii o ne olacak? Birbirleriyle ilişkili olduğu için elif durumu olacak. Elif eğer tag slug none değilse sen ne yapacaksın arkadaşım? Bu kez tag page'i göstereceksin bize. Aynen yukarıda olduğu gibi get object or four oh four, tek farkı ne? Sen tag modelini kullanacaksın ve burada kategori olarak senin ne olacak? Ne yazacaksın sen buraya? Tag'in tag'i nasıl belirleyeceksin? Tag neye göre belirlenecek? Tag slug'a göre belirlenecek. Bakalım tag'de kategori slug, kategori slug, pardon. Buradaki şimdi bakalım, hemen şaşırmayalım. Kategoride slug var. Tag'da da slug var. Okey. Burası tag değil de slug olacak. Şimdi aynı şekilde bu kez kursları neye göre filtreleyeceğiz? Bakın yine courses diyorum ki arkadaşım elif durumunda ne olacak? Course nokta objects nokta filter diyoruz. Filter. Yine available durumu true olacak. Şunu silelim. Available true olacak. Bu durumda tag neye eşit olacak? Tag de tag page'e eşit olacak. Yalnız burada şu fark var arkadaşlar. Şimdi modele gittiğimiz zaman biz şurada tags olarak belirtmişiz kursun içerisinde. Kurs modelinin içerisindeki tag ile ilişkisini kurarken tags olarak demişiz. O nedenle şuraya diyorum ki tags eşittir tag page şeklinde olacak. Kaydediyorum. Tamam. Kategori slug none olmadığı durumu, tag slug none olmadığı durumu yaptık. E şimdi ne yapacağız arkadaşım? Şimdi de else durumunu, yani Herhangi bir filtreleme olmadığı zaman da ne yapacağız? İşte şuradakini bakın. Şurada kursu olduğu gibi alacağız. Geldik burada şunu else durumunda şöyle yapalım. Kursları olduğu gibi alıyoruz. Sadece burada order by kullanmışız. Diğerlerinde de order by kullanabilirdik ama neyse, şimdi karıştırmayalım orayı. Tamam. Bunları aldık. E ne yapacağız şimdi? Aynen yukarıdaki gibi context ve şu context ve gerisini olduğum gibi kopyalıyorum bakın. Geldim şöyle yapıştırdık buraya. Context'imiz böyle olacak. Şunu şöyle bir indent yapalım. Sıralamada herhangi bir problem var mı? Var tabii ki. Heh, şu şunu şöyle geriye alalım. Şunları da şöyle geriye alacağız. Çünkü şurada else durum bittikten sonra context'le şuradaki gibi context'le aynı hiyerarşik yapıda olacak. Tamam. Kaydediyorum burayı. Şöyle artık tag listi bakın yoruma aldım. Sonradan siz bunları kontrol edersiniz. Kategori listi yoruma aldım. Sonra yukarıda course list zaten yorumda. Kaydediyorum arkadaşım. Ne yapmış? Hata almışız. Ne diyor bize? Category courses views has no attribute category list diyor. E tabi bizim bu hatayı almamız kadar doğal bir şey olamaz. Neden olamaz? Bakın U R L'e geldiğimizde biz halen course detail, category list, tag listi yönlendiriyoruz değil mi? Şu diğer durumlarda da ne olacak? Hep course liste gideceğiz. Bakın geliyorum, şurası course list. Şuraya da course list şeklinde değiştiriyorum oradaki view'leri. Kaydedelim. Başka hatamız var mı? Hatamızdan kurtulduk. Geldik. Bakın Home'a geliyorum. About Us, Courses'a geliyorum. Şurada kategoriye geldim. Bakın web design ile ilgili içerik yokmuş. Artık burada içerik olmadığı zaman işte no categories, içerik vesaire şeyleri eklersiniz. Siz onlar kolay. Programming'e geldim. İki tane kursumuz varmış. Mesela web development'a geldik. Şurada görmüş olduğunuz gibi ne vardı? Burada kursumuz vardı. Bakın şuradaki programming'i tıkladığımız zaman ne oluyor aynı zamanda? Bakın şuradaki tag'in de şey, e, tag'in de gösterildiğini unutmayın. Çünkü aynı parametreyi kullanıyorlar. Web development'a geldik. Şurada. Sonra efendime söyleyeyim backend'e geldik. Premium'e geldik. Programming'e geldik. Frontend'e geldik. Ne yapıyor? Buradaki kurslarımız ve kategorilerimiz istediğimiz gibi çalışıyor. Şimdi ise ne üzerine konuşalım? Şuradaki dikkat ederseniz Search butonumuz var, tamam mı? Bu search butonumuzu şimdilik aktif halde değil. Bu search butonu üzerine konuşacağız bu kez. Şimdi önce ne yapalım? Önce ilgili bir U R L'i yazalım. Hazır şuradayken. U R L'imiz ne olsun? Şöyle bir path ekleyelim. Şunu kopyalayalım şöyle. Ctrl C, Ctrl V diyorum. Buraya ne göstersin? Şöyle bir search diyelim. Şöyle search şeklinde ekliyorum, tamam mı? Search'tan sonra göstersin bunları. Search diyorum. Views olarak şimdilik search şeklinde bir view oluşturalım. Aklıma bir şey gelmedi. Sonra başka ne yapabiliriz olarak? Ha, name olarak da şuraya kısa U R L ismi olarak name istiyorum ya, search verelim. U R L'i oluşturduk. Ne yapacağız? Şimdi hata alacağız çünkü ilgili view'i oluşturmamız lazım. Şöyle şurayı şöyle düzenleyelim. Bakın şu yoruma aldık ya şunları. Şu yoruma aldıklarımızı arkadaşlar şöyle en aşağıya alalım ki kafamızı karıştırmasın sonra. Şunu da şöyle aldık. En aşağıya koyduk. Course list, course detail. Hadi onların aşağısında da ne dedik? Def search şeklinde bir fonksiyonumuz oluştursun. Şimdilik şöyle bir pass diyeyim, tamam mı? Herhangi bir hata vermesin kaydettiğimizde. Tamam. Search oluşturduk. Yani fonksiyonu daha oluşturmadık da ne yapmamız gerek? Şimdi ilgili kurslara gelelim. Tamam mı? Şöyle bir diyelim ki işte bir kurs ismi araştıracağız React şeklinde. Bu arada ben basit bir search butonu yapacağım arkadaşlar. Yalnızca kursların ismine bakacak olan. Tıkladığımızda ne yapmasını isteriz? Yine dikkat ederseniz aynı template'i kullanmasını isteriz, tamam mı? Aynı template'i kullanacağız. O nedenle geliyorum, bakın courses nokta H T M L'de şurası kursların olduğu yer. Heh, widget search. Bakın burası neymiş efendim? Burası da formların olduğu yer. İlgili formumuz şu. İlgili form olarak metot olarak get var ki biz bu get metodunu kullanacağız. Sonra action durumunda ne olacak burası? Action durumunda bizim U R L'de belirttiğimiz search'e gitmesini istiyoruz. Bunu nasıl belirtiyorduk? Süslü parantezlerimizi açtık. Tek olduğu için yüzde yüzdeleri açtık. U R L nereye gidecek search durumda? U R L ne yapmıştık? Search Search demiştik değil mi? Hemen bakalım ya U R L'deki ismi. Ha, search. Search'i yönlendireceğiz burada. Submit durumunda aksiyon olarak on olacak. Şuradaki I D muhtemelen ilgili C S S'in I D'sidir. O nedenle şu I D'leri karışmıyorum. Type olarak submit var. I D olarak search key, bu içerideki I D'nin bize gerek yok. Yalnız şuradaki name olarak buradaki name attribute'unu kullanacağız. Bu yalnızca search olsun. Sonracıma type text, input, input I D, value search, type submit, bunlar kalabilir. Tamam. Şimdi buraya submit ettiğimiz zaman şuradaki search'e, yani name dediğimiz şuradaki search alanına yazılana göre ilgili view'imizi oluşturacağız. Bakın geliyorum. Search fonksiyonu da şu olacak. Ne yapacağız? Biz bir tabii ki request alacağız. Tamam mı? Request aldığımız zaman request'i aldığımızda bir buradaki request'ten bize gelen request'ten bize şuradaki name alanında gören parametreye göre kursları filtreleyeceğiz. Tamam mı? O zaman diyorum ki courses diyorum arkadaşım. Course nokta objects, tüm kursları alacağız önce. Sonra ne yapacağız? Filtreleyeceğiz. Neye göre filtreleyeceğiz arkadaşım? Name'e göre filtreleyeceğiz. Tamam mı? Name iki tane underscore contains diyeceğiz. Contains neyi içerecek? Yani neyi içerip içermediğine bakacağız. Request'ten gelen request nokta get diyorum ve get'ten gelen şuradaki search'teki değere göre biz sıralamamızı yapacağız. Aynı zamanda şurada kategori, bu kurslar sayfasında ne lazım? Kategori ve tag da lazım. Bakın olduğu gibi alıyorum onları. Yalnız bunlarda herhangi bir işleme gerek yok. Sonra yine context'i şu şekilde göndereceğiz. Aynen şeye gönderiyoruz. Bakın şuradan kopyalıyorum. Context'i aynı şekilde gönderiyoruz. Tek yaptığımız şey ne? Request'ten gelen, oradaki search alanından gelen, artık ne yazılmışsa oraya gelen string'i buradaki kurstaki, kurs modelindeki isimde var mı yok mu? Varsa o değerleri alıp ona göre ne yapıyoruz? Listeliyoruz aynı şekilde. Kaydediyorum. Tamam, kaydettik. Geldik arkadaşım home courses'a geldik. Course açıldı. Neyi şey yapalım? Bakın burada <laughs> öncesinde şeyler yapmışım zaten. Aramalar yapmışım. Geldik mesela H T M L yazalım. H T M L yazıyorum. Tıklıyorum. Bakın H T M L geldi.
Geleyim bakalım şöyle H T M L X'i araştıralım. H T M L X dedim, herhangi bir sonuç gelmedi. Node diyorum mesela. Node tıkladık, herhangi bir sonuç gelmedi. Golang diyorum. Tıkladım arkadaşım, ne yaptı? Golang for Beginners sonucumu geldi. Bu şekilde de ne yaptık? Anahtar kelimesiyle aratabiliyoruz. Beginners, peki mesela begin şeklinde yazayım. Tıkladım. Golang for Beginners geldi. Tüm kurslara bakalım. React, Learning, Golang for Beginners. Bu şekilde ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde kursları sıralayabiliyoruz. Şimdi ben burada dikkat ederseniz isme göre sıraladım. Şimdi bazı arkadaşlar description'ı göre de sıralayabilirler. Ne yapalım onun için? Geliyorum. Name contains değil de yani farklı farklı oluşturabiliriz. Ne var burada? Description. Mesela description'ı aldım. Şu U R L değil, view'de name contains değil de şöyle description contains şeklinde düşünelim. Kaydediyorum. Geldim şuraya. Şöyle bir sayfamızı refresh edelim. Buraya geldim. Ne yazalım şuraya? Dolar. Şuradaki lorem yazalım. Hepsinde lorem vardır muhtemelen. Ctrl C diyorum. Ctrl V. Tıkladım. Bakın tüm lorem olan ne yaptı? Kursları bana geri getirdi. Dediğim gibi yani basit bir search işlemi yaptım. Siz kendi ihtiyaçlarınıza göre özelleştirebilirsiniz bunu. Bunu name olarak geri çeviriyorum. Kaydediyorum arkadaşlar. Bir sorunumuz var mı? Bir sorunumuz yok görünüyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ha, dersi kapatmadan arkadaşlar şu yorumu da yapayım. Şimdi e, hani takdir edersiniz ki bu geniş bir kurs biraz. Özellikle YouTube ortamında muadilleriyle, yani Türkçe muadilleriyle karşılaştırmak bile ayıp. Yani kimseyi aşağılamak için söylemiyorum. Zaman alıcı bir kurs, tamam mı? Hani o nedenle ya işte hani bitsin, çabuk gelsin şeyi, bu yalnızca size görünen zamanda hazırlamıyorum ben bunları. Öncesinde de hatalarla karşılaşıyorum. Bu hataları ya bir şekilde ben çözerim ama sonuçta en mantıklı yolla çözüp sizlere onu bahsetmem gerekiyor, tamam mı? O nedenle bu arşivlik bir kursu olduğu için bu şekilde yavaş yavaş yürüyecek. Yani siz bu kursun derslerini yalnızca Django çalışmayı bu kursa bağlamayın. Bu kursta öğrendiğin şeyleri geliştirmeye çalışacaksın. Bu zaten bir iki gün sürer. Ha, bir iki gün içerisinde ben yenisini atıyorum zaten. Son olarak şunun üzerine konuşalım. Bakın onu unutuyordum.
Şimdi biz ne yaptık? Class based view'ler üzerine konuştuk. Function based view'ler üzerine konuşuyoruz. Şimdi burada class based view mi kullanacağız? Function based view mi kullanacağız? Şimdi burada genel olarak şu yaklaşım var, tamam mı? Sen generic class based view'lerle, yani hazırda olan class based view'lerle işini halledebiliyorsan class based'i kullan. Ancak kendin yazman gerekiyorsa, şimdi function based view yazmak görece daha kolay olduğu için function based view'ler tercih ediliyor. Ancak class based view ve function based view ile ilgili şimdi simple is better than complex nokta com diye bir sayfa var, tamam mı? Buradaki arkadaşımız benim ne derler Django öğrenirken kullandığım kaynaklardan bir tanesidir arkadaşlar. Vitor Freitas. Onun şöyle güzel bir makalesi var. Şimdi İngilizce okuyabilen arkadaşlara çok çok faydası olacak. Okuyamayanlar için şöyle bir özet yapacağım. Ben de buna katılıyorum. Şimdi function based view'lerin nesi diyelim? İşte avantajları. Daha kolay. Kodu okumak, yani kodu yazmak da daha kolay. Kodu okumak da daha kolay. Birbirlerinden ayrı bir kod akışı var. İşte dekoratörleri kullanmak daha belirgin şeklinde tamamlamış, tamam mı? Ancak kodu tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyoruz genelde function based view'leri kullanarak. Çünkü o da fonksiyonun kendi yapısından kaynaklanıyor. Class based view'lerde inheritance kullanmak, kalıtım kullanmak daha avantajlı. Farklı H T T P metodlarını yalnızca işte koşullu branch'lere, yani koşullu dallara ayırarak, işte ne diyelim, kodun bir tarafında if method post diyoruz. Diğer tarafında işte if method get şeklinde ilerliyor, tamam mı? Function based view'ler. Öyle problemler var. Burada da aşağıda da class based view'lerin avantajından bahsetmişti. Object oriented avantajı var. Bu bize neyi sağlar? Bu bize class'lar arası class'ları birbirlerinden extend edebiliriz. Burada H T T P metotları için if koşulları yazmaktansa ayrı ayrı metotlar kullanılabilir. İşte ve hazır olan class based view'lerden ne yapmış burada? Bahsetmiş. Genel olarak, özet olarak function based view'lerle class based view'lerin arasındaki fark bu. Hemen şunu söyleyeyim. Ben class based view'ler konusunda çok iyi değilim arkadaşlar. Yani şey, genelde hep function based view'ler yazarak e, işlemimi halledebiliyorum. Hani bu konuyu e, benim bu söylediklerimle yeteri derecede öğrendiğinizi düşünün. Açık açık söylüyorum çünkü ben de bu konuda iyi değilim yani. Class based view'ler benim açımdan da yeni bir konu. Bu şekilde ne yapabiliriz? Farkı ilk aşamada bunlar olduğunu düşünebiliriz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.